Selamlar canlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir dostlarım. Bugün geldik abi, dededeyiz. 10K bir bakiyemiz var. Bakiyemizi en kötü iki katı kar yapmaya geldik diyelim. Dedem umarım bizi üzmez. Tabii ki de en iyi halimiz vurgun olacak her zaman gibi. Haydi bakalım dede. Bizim yüzümüzü kara çıkarma. Bizi izleyicilere mahcup etme dede. Bol bol at şuradan. Yüzükler, kırmızılar, mırmızılar doluşsun. Şuradan alabildiğimiz para bizim için her türlü kârdır abi. 10 liraya 41,5 aldık. Tertemiz. Yeşil kırmızı aksın. Tüh, Allah senin belanı vermesin. Yeşil kırmızı atmayan da oraya ne bileyim dede. Gitsin erkekliğini sorgulasın. Mavi yeşil gelir mi? Mavi mor. Mor tekte kaldı. Mavi. Mavi. Yok, gelmez daha buraya bir şey. <clears throat> Burada çok dağınık. Abi dağınık bir şeyler atmasın. Ne yapıyorsa yapsın ya. Yani dağınık, bak aynen bu şekilde dağınık olunca çok kötü şeyler oluyor abi. Gelmiyor abi. Godom'un slotu gelmiyor. Maksimum 3. Maksimum 3 defa dönüyor. Hatta 3 bile dönmüyor. Çok nadir. 2 dönüyor yani. 2 bile nadir dönüyor. Ebenin 2 aymış, o kadar boş mu geçilir? Hayvan. Mor. Mavi. Yok, skater gelmez ki buraya. Hayal abi. Bizim hayalleri siyah poşete sarın abi. Ama yeşil mavi gelsin. Hay sokayım skater'ına be. Şu üstte böyle skater atıyor. Ayrı bir kuduruyorum ya. Böyle kuduz köpek gibi oluyorum anasını satayım. Daha çarpan da göremedik ha herhalde. Gördük mü ki hatırlamıyorum şu an. Aha dedim, şom ağzımızı aç. Allah seni köpek etsin bu sefer. 10 çarpanı boş harcadı. Allahsız, avratsız, kitapsız.
Kupa. Çupamızı verin. Ebenin nikahı. Yeter. Mavi sarı mor. Doluştur buralara bakayım. Bir anda kum saati. At işte bir çarpan şuraya. Senin o babanın ağzına sıçayım ben de. Çarpan atsana. Çarpan atsana. Dede ko bize. Çarpan atsana. Çarpan atmayan top olsun dedi. Sağlam slota çarpan atmayan top oluyormuş. Aha lan oğlum. Tek taç. Çupa mı ver dedi. Mor. Yüzük bir şeyler. Lan oğlum aman. Ama yani maviyle morlar kalır mı lan orada? Morlar geldi. Ebenin amı. Yeter, küfür edeceğim ama. At mor at, kırmızı at. Ananı sikeyim senin ben. Tek mor tek kırmızı. Oğlum kaçtır yüzük patlatıyoruz ya. Yani buraya komba getirmiyor ya. Ayrı bir kudurç göt veren oldu bu ya. Ya sen iyice bozdun ha dede. Allahsız kitapsız bozdu iyice ya. <coughs> Hadi dede ya. Hadi dede ya. Bak bu oyunda kırmızı renkli bir şeyler var böyle. Sonunda X yazıyor. Gözükmez mi onlardan? Kırmızı X'ler. Yenir. Omega 5 yenir. At buraya mor at, sarı at, çarpan at. Bak sarı mor. Mor at, tek mor. Senin o babanın ağzını sıçayım ben. Çarpan da atmıyor ki Allahsız. Avratsız piç. Sarı.
Yeşil geldi herhalde. Ama devam yok ki. Ananı sikeyim! 250x! Ananı sikeyim! Ama ananı sikeyim dede. 99 liraya mı atılır o? Şimdi diyeceksin ki amına soktum. 250 çarpan atmış. Daha ne istiyorsun diyeceksin de abi daha güzel komboya atabilirdi onu ya. Mor at, mavi at. At lan bir çarpan daha. Hadi lan dede. At bir çarpan. 10 çarpan 20 çarpan da olur lan. Sarı, yüzük. Mavi de olur. Yeşil. Hay sokayım sarına be. Aa, bu 80'den de gelmezse kalacağım burada. <clears throat> Çünkü o 250x geldi, ondan sonra ağzımıza sıçabilir. Yüzük çarpan gelir mi? Amına koyayım, iki skater birden attı. Bir de skater'a soksa var ya. Sokmaz ki. O 250 çarpanı burnumuzdan getirir. Hadi lan. 30'a kadar düşek. Çevir babam çevir. Mavi sarı. <clears throat> Sarı yeşil gelir mi? Haydi be. Aha. Yeşil skater. Ananı sikeyim, 3'te kaldı. Of. Lan çarpan at lan. Ananı sikeyim, skater geldi. Mor kırmızı. Mor gelir mi? Mor gelir mi? İki skater birden at lan. Lan Allah'ını öldürürüm senin. Atsana işte be. Babakolar burada kalacağım. Fazla da zorlamayalım. Temizinden 250x'imizi getirdik. 3 katı paramı yaptım. Çıkacağım abi. Şöyle de biraz elimle çevireyim. Dostlarım o zaman bu elimle çevirirken ben de size şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer biraz daha büyütürsem kanalı free spin etkinliği yapacağım. Bu etkinlikleri de kaçırmamış olursunuz. Şunu da çevireyim. Öyle kapatalım. Var mı maviler bir şeyler? Bir de buradan çıkmadan skater'a sokuyormuş. Harbi küfür ederim bak.
Bitireceksen bitir 300'ü. Öyle çıkalım. İnsanlar da boşa bekletmeyelim dedi. Atacaksan da at ama. Yeşil, mor. Mor çarpan. Mor çarpan yok mu? Yok. Siktir ula dedi. 250 çarpanın üstüne hiçbir şey gelmedi abi daha. Daha ortalıkta hiçbir şey yok ya. 250 çarpan öyle bir geldi ki. Skaterlar bile kayboldu ortadan. Brrr, şibili dom. Al ula. Nerede o? Al 87.5'tan çevireceğim. Aç onu da. Al ula. Neyse yapacak bir şey yok abi. Tekrardan söylediğim kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Temizinden 10'la girdik. 30'la çıkıyoruz. 3 katı paramızı yaptık. 250 çarpan resmen ilaç gibi geldi. Köpek gibi düştü yukarıdan. Bir tık slotumuz yoktu ama olsun. Gene de aldık paramızı. Dostlarım kanala abone olun. Bildirimleri açın. Yavaş yavaş biraz daha büyüyelim. Çok az kaldı. Eğer biraz daha özen gösterirseniz free spin etkinlikleri yapacağım. Artık başlayacağım. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.